Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Ya Allah, ya Muhammed,
ya Ali.
Allah Allah.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Ben Gulami Kamberiyem, etmezem adülerden hayf. Pirimiz, üstadımız Kırklar Meydanı'nda Selman-ı Pak. Ver cemali Muhammed, ver kemali İmam Hasan, İmam Hüseyin, İmam Ali pir bilip verelim Muhammed Mustafa ve Ehl-i Beytine salavat. Allahümme salli ala seyyidine Muhammed ve ala ali Muhammed ve Ehli Beyt.
Bismillah, Allah Allah. Hayır hizmetleriniz kabul ola, muratlarınız hasıl ola, dildeki dileğinizi, gönüldeki muradınızı Şah-ı Merdan Ali vere. Selman-ı Pak'tan, Pir-i Pak Hazretlerinden şefaat ola, hak şefaatine cemi cümlemizin nail eyle gerçi.
Allah Allah.
Allah kabul ve makbul eyle.
Allah Allah.
Allah, Muhammed,
ya Ali.
Allah Allah.
Bismillah, Allah Allah. Biz üç bacıydık, güruhun acıydık, kırklar ceminde süpürgeciydik. Süpürgeci Selman kör olsun Mervan. Cennette Rıdvan, carımıza yetiş ya Şah-ı Merdan. Zuhura gelsin Mehdi sahibi zaman. Allah eyvallah, nefes pirdedir hü pirim.
Bismillah, Allah Allah, Allah Allah. Sahibi zaman, mülkte Süleyman, cennette Rıdvan.
Allah Allah.
Carımıza yetiş, ol Şah-ı Merdan. Hayır hizmetleriniz kabul ola, muratlarınız hasıl ola, dildeki dileğinizi, gönüldeki muradınızı Şah-ı Merdan Ali vere.
Allah Allah.
Seyri Faraş Enbiya katarı darından, didarından ayırmaya.
Allah Allah.
Selman Pir Pak Hazretlerinden şefaat ola, hak şefaatine cemi cümlemizin nail eyle. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Destur pirim.
Destur haktan ola.
Cem birliğine sohbet sırlığına, evliya kerimine uğraşlığına, dest post Allah Allah eyvallah nefes birdedir hür pirim.
Bismillah Allah Allah. Erenler postu geldi, hizmetler yerini aldı. Mümin Müslüm ikrar verdi. İkrarınızda daim olasınız.
Allah Allah.
Hakkidarı göresiniz. Post sahiplerinin hayır himmetleri, sefa nazarları üzerimize hazır ve nazır ola. Cebrail Emin Hazretlerinden de cem cümlemize şefaat ola, hak şefaatine nail eyle.
Allah Allah.
Ya Allah.
Ya Allah.
Ya Ya
Ya Muhammed. Ya Ali. Yok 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 Serdar Hocam.
Dört sefer niyaz edeceksin canım. Cebrail, Mikail, Ezrail, İsrafil. Fatıma anamızdan da cem cümlemize şefaat ola, hak şefaatine cem cümlemize nail eyleye gerçeği. Geç canım.
Destur pirim.
Destur haktan ola.
Allah'tan ola hidayet, Muhammed Mustafa'dan ola şefaat, Ali el Murteza'dan ola himmet. Kırklar meydanında pirimiz, üstadımız Gözcü Karaca Ahmet. Allah eyvallah, nefes pirdedir, hü pirim.
Bismillah Allah Allah. Hayır hizmeti kabul ola, muradın hasıl ola, dildeki dileğini, gönüldeki muradını Şah-ı Merdan Ali vere. Gözcü Karacaahmet Sultan'ın himmet ve hidayetlerde cem cümlemiz üzerine ola gerçeği. Ya Allah.
Dedem bir şey sorabilir miyim?
Eyvallah.
Bir dakika ya. Hayır. Hayır, ne demek yani? Bir sor. Ben de görev yapıyorum.
Eyvallah, eyvallah.
Şey yapmak istiyorum.
Sor canım.
Şimdi bak, hepimiz